Evet arkadaşlar, bir projemizin daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu projemizde vestiyer alanımızdan başlıyoruz. Bu vestiyer oldukça şık ve tasarımsal ve bize ait özel. Konvektör borularımızı gizledik. Basaj sistemiyle kapaklarımız her zamanki gibi düz değil. Yüzeyi tırtıklı. Üstünde dresuar tarzı bir alan yarattık. Özel tasarım bir aynamız var. Burada tekrar borularımız gidiyordu. Aynı malzemeyle bunu gizledik. Yüzeyini ellediğimiz zaman o hissiyatı yaşayabiliyorsunuz. Burada iki kapak yaptık. Kapaklarımızın içini açtığımız zaman alt tarafımız raf, üst tarafımız askılık. Tabii ki düz bir şey yapmadık asla. Antrasit kullandığımız için ortaya da antrasit yerleştirdik. Sağ ve soluna şerit led. Bunu yapmamızdaki amaç alanın yani bir hareketlilik kazanması. Tekrar iki kapağımızı açıyoruz. Alt tarafımız raf, üst tarafımız askılık. Yukarılarda kulp yapmadık. Düz bir sistem çalıştırdık. Basaj sistemi dediğimiz bu şekilde. Oldukça rahat ve kullanışlı. Yani burada evin girişinden girdiğimiz zaman vestiyer alanımız oldukça şık, kullanışlı, aynamız, renk kombinasyonumuz ve farklı olması. O zaman hep birlikte mutfağımızı gezelim. Mutfağımıza giriş sağladığımız zaman mutfağımız oldukça geniş ve ferah. Mutfağımızda kullandığımız kapak cinsi country kapak oymalıdır. Kapağımızın modellerini müşterilerimiz istediği gibi kendileri belirliyor. Çizgisi olsun mu olmasın mı bu tamamen tasarımsal. Her zamanki dediğimiz gibi siz hayal edin, biz gerçekleştirelim. Burada çift kapak yaptık. Kumlu camlara girdik bu şekilde. Tekrar burada tek bir kapağımız var. Bize çok soruyorlar tam ankastre bulaşık makinesi nasıl oluyor diye. Tam ankastre bulaşık makinesinde kullandığımız kapak cinsini bulaşık makinemizin üstüne tamamen yapıştırıyoruz. Nasıl oluyor? Bu şekilde. Çalışma sistemi düğmeleri yukarıda. Oldukça rahat, kullanışlı ve pratik. Burada bir adet gizli kaşıklığımız mevcut. Ocağın altında çekmecemizi açıyoruz. Tekrar kaşıklığımız geliyor. Tekrar döndüğümüz zaman buzdolabımız, fırınımız, mikrodalga sistemimiz ankastre olduğu zaman beyaz ve siyahın buluşması oldukça şık. Üst kapağımızı açıyoruz. Geniş. Tekrar yan tarafımız kiler gibi geniş ve kullanışlı. Davlumbazın sol tarafında yine küçük bir kapağımız var. Alt tarafı yine aynı. Lavabomuzun altında bir adet çöp kovamız mevcut. Kombimiz burada. Burada yine küçük bir kapağımız var. Yani mutfağa genel olarak baktığımız zaman oldukça geniş, ferah ve şık. Mutfağımızı tasarlarken en çok biz renk kombinasyonuna dikkat ediyoruz. Kapaklarımız beyaz, tezgahı bilerek siyah seçtik. Tezgahımız siyah olduğu için beyaz eşyalarımızı siyah aldık. Priz detayımız yine siyah. Kulplarımız altın sarısı olduğu için bataryamızı altın sarısı tercih ettik. Bunlar hepsi bir kombinasyon. Güzel bir proje imza attığımıza inanıyorum. Bizi takip etmeyi unutmayın. Çok güzel videolarla karşınıza geleceğiz.